C'est ce qu'il est en train de te dire.
Bu tekne nereye gidiyor acaba? Hayır, şu.
Sen benim başıma gelen Hande ile beraber tekneyle çıktık.
Kafe çok güzelmiş.
Adanın arkasına tekneyi bağlayacağım. Kıçtan kara veriyorum. Kıçtan iple bağlıyorsun.
Anlatmışızdır bunu.
Zincir atıyorsun. Garanti tekne.
Bu tarafları albüm yaptıralım, koyalım.
Ama böyle kıyı 40 metre falan. 40 metre falan var.
O nerede?
Adada oluyor.
Şey, İstanbul'da.
İstanbul'da. Büyük adanın arkasına bağlayacağız tekneyi. Böyle bir araya ben 40 metre götüreceğim tekneyi. Çıkacağım sahile, bağlayacağım, kayaya bağlayacağım. Tekrar tekneye geleceğim. Çünkü tekne tarıyor. Yani gezi.